Mesut Barzani esasen PKK'dan farklı, hatta PKK'ya rakip bir Kürt geleneğidir. KDP, Kürdistan Demokrat Partisi. Zaten onlar biliyorsun Irak'taki Kürdistan bölgesel yönetiminin başı. Fakat bize de bilinmediği için bütün Kürtlere hepsi terörist gibi bir maalesef bir faşist bakış açısı vardır. Şimdi bu 22 Ekim süreci başarılı olsun diye Mesut Barzani çok uğraştı. Hatta ben bu sene bilmeden söylüyorum ama Türk milliyetçiliğinin lideri Devlet Bahçeli ile Mesut Barzani de bir nevi Kürt milliyetçiliğinin lideridir Irak'ta ve Orta Doğu coğrafyasında. Bir görüşme de yapabileceklerini düşünüyorum. Ankara'da Devlet Bey'i ziyaret edebilirler. Ben şaşırmam. Ve böylece bir dünyada bir küresel Türk-Kürt barışı projesinin altı çizilmiş olur. Oradaki heyet görüşmesi süreci anlattılar. Dediğin gibi haberde oldu ki Pervin Buldan, Sırrı Süreyya Önder ve Keskin Bayındır. O pek tanınmaz Türkiye'de. Demokratik Bölgeler Partisi Genel Başkanı'dır.
Evet.
O da işte bir nevi böyle Irak'ta, oradan, ne tabii onlarla da eş genel başkan sistemi var.
Eş Genel Başkanı.
Dolayısıyla 22 Ekim süreciyle ilgili Erbil'i bilgilendirdiler. Zaten o Erbil sürecin içinde destek oluyor. Yani ben daha önce söyledim. 22 Ekim süreci nihayete ermiş diyebilirim.
Evet, onu soracağım size.
Terörsüz, evet sen sor bana cevap.
Şimdi Sayın Kütahyalı, yapılan açıklamada tüm taraflar barış ve özgürlüğe destek vererek bu süreci değerlendiriyor diyerek noktalıyorlar.
Terörsüz Türkiye projesi.
Bu noktada, evet, bu noktada sizin de paylaşımlarınız çok ilgi çekiyor.
Evet söyle.
Aslında izleyicilerimiz tarafından da merak ediliyor.
Hı hı.
Siz bu sürecin tamamlanmış olabileceğini söylüyorsunuz.
Kesinlikle. Tamamlanmıştır. Terörsüz Türkiye projesi bana göre bir biliyorum.
Şimdi İmralı'dan da bir mesaj bekleniyor.
Tabii daha bekliyor. Bak bu şuna benziyor.
Evet.
Hani Galatasaray diyelim Fenerbahçe'yi yendi 24 Şubat'ta. Galatasaray'ın şampiyonluğu kesinleşmiştir. Olur mu Sayın Kütahyalı diyeceksin. Lig 24 Mayıs'ta bitiyor. 2 ay var. Doğru da görünen köy kılavuz istemez. Yani bu anlamda elbette Öcalan'ın açıklamaları gelecek sesli görüntülü. Bayağı Mart ayında da çok habercilik yapılacak ama ben bu sürecin ilk başından beri destekleyen, hatta bazı şeyleri önce ilk ben söyleyen, Devlet Bey'den bile önce burada konuştuğumuzda sen şaşırmıştın, üstüne Devlet Bey konuştu. Kaç ay oluyor bak, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat.
Evet.
Diyorum ki Terörsüz Türkiye projesi Nihayetlenmiştir dersek yanlış olur. Geçen hafta yoğunluktan yapmadık. KCK Yürütme Konseyi Başkanı, en radikal, militan, Kandil'deki adamlar. Cemil Bayık APO'dan bize bir mektup ulaştı. Biz APO'ya biat edeceğiz anlamına gelen uzun bir açıklama yayınladı.
Şimdi evet.
Ben de onu yayınladım.
15 Şubat'ta aslında açıklama yapılması bekleniyordu ama demin açıklamasına göre de görüşmelerin yetişmediği için ileri bir tarihe ertelendi.
Hı? Aynen.
Bu noktada da sizin de belirttiğiniz gibi
Biraz da Türk devleti istemedi. Yani şöyle 15 Şubat Öcalan'ın yakalandığı tarihtir. O da diyor ki uluslararası komplo günü. Kendi açısından diyor ki CIA beni paket etti, niye etti? Yani Türkiye yakalamadı Öcalan'ı. Türkiye'ye teslim edildi. Ama biz dersek ki Türkiye olarak yakaladık, yalan. Orada hiç unutmam, sen daha doğmamıştın. Şov yapan askerler oldu. Doğru değildi.